Çağlar geçse de ben
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün midde bir Lissandra oynayalım dedik. Evet, birkaç gündür oyuna girmiyordum. Bir iki gündür de video atmıyordum. Yoğundum birazcık. Gireyim dedim, günün ilk oyunu. Ellerimiz soğuk. Bakalım ne yapacağız. Karşımızda Syndra var.
Minyonlar harekete geçti.
Aslında Heimerdinger oynayacaktım fakat e, maalesef ki <laughs> Syndra alınca vazgeçmek zorunda kaldım. Lissandra nispeten kolay bir hero. Çok bilmiyorum ama mesela şöyle yaparsanız rakibe parçalı şekilde buz parçaları gidiyor. Kaç triğini biliyorum.
Bir rakip katledildi.
Zamanla hepsi
Takımından biri katledildi.
Ya o Bunları gözden kaçırmışsın sanki.
Bir rakip katledildi.
Üst koridora gittik ama bir şey çıkartamadık. Bakalım e, Viego şimdi gelmek istiyor.
Çağlar geçse de ben kalırım.
Buradan bir şey al al al. Ay tamam tamam.
Seriye bağladı.
<laughs> Viego ikidir nasıl karşı attığını farkında olmadığını söylüyor. Vurmuyor adam, yine ölüyor adam.
Savaş dediğin gece
Oy oy, onu hiç görmedim.
Bir rakip katledildi.
Lan ölüyorum lan lan ölüyorum.
Takımından biri katledildi.
her şeyi apaçık görüyorsun.
Bir rakip katledildi.
Lane'imiz güzel. <laughs> Ejder kesiyordu beni az kalsın. <laughs>
Bu sadece bir çatışma.
Evet, farmda biraz geri düştük.
Savaşı çoktan kazandım.
Roam ata ata. Olsun, ziyanı yok. Zaten nispeten tank bir, tanklayan bir hero olduğu için çok öyle sıkıntı yaşamıyoruz.
Soğuğa karşı koyamazlar.
Şimdi de biraz acele, acele ediyor. Galiba erken boşalma problemi var bu çocuğun.
Freljord'a eski gücünü geri getireceğim.
Durdurulamıyor.
Ezip geçiyor. Bir rakip katledildi.
Benim diğer bilgisayardaki olan problemim bu, bu bilgisayarda da oluyor şu anda.
İkide iki.
Evet.
Planlar, planlar.
Tamam. Şu an aşırı derecede mouse lag yiyoruz.
Bu dünya gerçek.
Bir rakibi katlettin.
U S B girişini değiştirdim hemen. İnşallah bu sorun çözülür bu şekilde. Yeni bir bilgisayar aldım arkadaşlar, hep söylemesi.
Buzlar çözülmeden.
Bir problem oldu bilgisayarda. Bir mouse'la klavye laglanmaya başladı. Ben de bilgisayarı geri gönderdim. Dedim buna bir bakın. Gir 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 gir.
Savaş dediğin gelir geçer. Ben ebediyim.
Ay yanlış söyledim.
Bir rakibi katlettin.
Bulamadım. Şu hep doğru düzgün kullanamıyorum bir türlü.
Takımından biri katledildi.
La. Hepsi diz çökecek.
Tamam, bunu attıysa hemen girebiliriz buna. Şöyle bir de stunlayalım bir daha. Bir de bunu atalım. Bir de üstüne bunu atalım. Hop öldü.
Seriye bağladı.
Zaten adam geri düşmüştü.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yok etti.
Kimse onları artık.
Takımından biri katledildi.
Ben
Buraya kadar.
gözcüler
Kulen yerle bir oldu.
Sebep de şu. <laughs> Ben bu hero'yu öyle aman aman oynayan birisi değilim. Yani açıkçası ben hero'yu bilmiyorum.
Bir rakip katledildi.
Obo.
ben
Takımından biri katledildi.
Buraya girmemem lazımdı. Aa, ultiyi yanlış attım.
bu sadece bir Çatışma. Savaşı çoktan kazandım.
Takımından biri bir seri
Olmayacak.
Bir rakibi katledildi.
Bu kadar basit. Başka bir şey yapmamıza çok bir gerek yok. <laughs> Onu sat, o adamı satarım.
Buzlar çözün.
Hiç, aynen o adam için girilmez.
Takımından biri katledildi.
Gelmeyin bir kadın.
Savaş dediğin gelir geçer. Ben ebediyim.
Adam buraya <laughs> gelmiş anasını satayım. Ben de şeyde arıyorum adamı. Sen bir şey yapma. Oy. Onun avradını.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
<laughs>
Sadece bir çatışma. Savaşı çoktan kazandım.
Çok güzel oyaladım adamları. Çok keyif aldım bu arada. <laughs>
İnsan demek kolay değil.
F P S'm otuzlara kaç? Çünkü şunu açıyorum sürekli. F P S niye düşüyor otuzlara? Sen niye açılıyorsun? Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. F F'de verdiler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.